Kıymetli Yozgatlılar, zor günlerden geçiyoruz. Baskının, zulmün arttığı günleri yaşıyoruz. Adaletsizlik had safhaya ulaştı. Özgürlükler ayaklar altına alındı. Ekrem İmamoğlu için bir zulüm var derken bugün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olan Numan Kurtulmuş yeni bir zulme imza attı. Dün karar almış beyefendi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Meclis Başkan Vekili Gülizar Karaca bundan sonra hiçbir oturuma katılamaz diyor. Niye? Can Atalay ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nin kararını okudu diye. Yani demokratik bir hakkı, bir talebi bir meclis başkan vekili mecliste okudu diye meclisin başındaki kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkan vekili artık oturum yönetemez diyor. Bu bir hadsizliktir. Bu bir darbedir yine. Alıştılar. Alıştılar darbe yapmaya. Numan Kurtulmuş, sen kim oluyorsun da tıpkı senin gibi milletin oylarıyla seçilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis başkan vekilinin oturum yönetme hakkını elinden alıyorsun? Numan Kurtulmuş, nasıl ki meydanlarda on dokuz Mart'tan bu tarafa gençler, kadınlar, emekliler, velhasıl Türk milleti sokaklardaysak Numan Kurtulmuş o mecliste yüz otuz dört milletvekiliyle karşınızda dimdik duracağız. Yüreğin yetiyorsa uygula bu kararı. Gücün yetiyorsa uygula bu kararı. Ne zannettiniz? Türkiye Büyük Millet Meclisi babanızın çiftliği mi? Bu nasıl bir hadsizlik? Cumhuriyet Halk Partisi bu milletin oylarıyla seçilip parlamentoya gelmiş yüz yıllık bir siyasi parti. Numan Kurtulmuş Recep abisine yaranmak için Gülizar Karaca'ya oturum yönetmeyeceğim diyor. Neymiş? Can Atalay kararını uyguladı diye. Esas Numan Kurtulmuş, senin o mecliste oturum yönetmemen lazım. Çünkü sen uygulaman gerekeni uygulamadığın için Gülizar Karaca o Anayasa Mahkemesi kararını okudu. İşte hukuksuzluk meclis de dahil bütün Türkiye'yi sardı. Bu hukuksuzluğun karşısında yarın Yozgat Meydanı'nda hep birlikte haykırmak için toplanacağız. Yozgatlı hakkını aramak zorunda. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilim söyledi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ben Yozgat'a geldiğimde altı vekiliniz vardı. Üçü Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçilmiş, birisi Fazilet Partisi'nden seçilmiş, birisi Anavatan Partisi'nden seçilmiş, Fazilet iki, bir de Anavatan Partisi'nden üç, altı milletvekiliniz vardı değil mi? Bugün vekiliniz üçe düştü. Niye düştü? İş yok, aş yok, ekmek yok. Çalışacak insan kalmadı. Gençler terk etti. Ankara'daki Yozgatlı nüfusu Ankara'nın iki katı. Avusturya'ya gittiğinizde Akdağ Madenli dolu. Almanya'ya gittiğinizde Şefaatli Yerköylü var. Dünyanın her yerine Yozgat'ın çocukları dağılmış. Sebebi ne? Çünkü iktidar Yozgat'ı yok saydı. Hep diyor ya eski Türkiye, eski Türkiye. Eski Türkiye'de Sorgun'da şeker fabrikası vardı. Bu iktidar sattı. Eski Türkiye'de tekel fabrikaları vardı. Elektrik santralleri vardı. Lastik fabrikaları vardı. Gübre fabrikaları vardı. Ama ne yaptı bu iktidar? Tamamını sattı. Şimdi Yozgat terk edilmiş emekliler şehrine dönüşmüş. Bunun müsebbibi iktidar. Eğer iktidar hakikaten hakkaniyetli olsa, adaletli olsa, haktan yana olsa Yozgat, Kırşehir, Çankırı'ya, Sayın Vekilimle az önce gelirken araçta da konuştuk, altıncı bölge ilan eder. Hakkari'ye verdiği hakları, Şırnak'a verdiği hakları, Adıyaman'a verdiği hakları hak, Yozgat'a verir. Der ki burada fabrika kurandan beş yıl vergi almıyorum der. Burada fabrika kurandan sigorta primini yüzde elli düşük alıyorum der. Elektriği yüzde elli ucuzlatıyorum der. Ve böylece Yozgatlı geriye döner. Yozgat'ın çocukları göçmez, Yozgat'ın nüfusu artar. Ama maalesef bunları yapmıyor. Yapmadığı gibi bir de üstüne üstlük öyle bir hava yaratıyor ki sanki Yozgat'ı çok seviyor, Yozgatlı'yı çok seviyorlar. yirmi beş yıldır A K P iktidarda. yirmi beş yıl sonra Yozgat altı vekilden üçe düştü. Bu ne anlama geliyor? Yozgat bütünüyle göçmüş. Dolayısıyla yarın Özgür Özel Genel Başkanımızla birlikte sadece Ekrem İmamoğlu'na olan haksızlığı dile getirmek için bu meydanda olmayacağız. Çiftçinin hakkı için. Bakın geçen hafta Türkiye büyük bir don felaketi yaşadı. Sadece laf salatalığı yapıyor iktidar. Diyor ki bakacağız, araştıracağız, soracağız, rapor hazırlayacağız. Neyi rapor hazırlıyorsunuz? Doğrudan gelir desteğini derhal artırmalısınız. Mazot desteğini derhal artırmalısınız. iki bin dokuz yılında doğrudan gelir desteği yüz yetmiş liraydı, yüz dolar ediyordu. Bugün doğrudan gelir desteği hala yüz yetmiş lira, dört dolar ediyor. İşine geldi mi dolar hesabı yapan iktidar, işine gelmeyince T L hesabı yapıyor. Yozgat'ta emekli nüfusu o kadar yoğun ki camiye girdiğimizde genç göremedik. Genç yok camide.
Niye? Göçtü. O emekli kısmen hala şunu diyor. Ya Erdoğan iyi adam. Erdoğan güzel adam. Erdoğan Müslüman diyor. Sanki biz kiliseden çıkıyoruz. Sanki biz Hristiyanız. Neyi kıyaslıyorsun amca? on dört bin beş yüz lirayla Yozgat'ta ev kirası var mı? Elektriğe yüzde yirmi beş zam yapmış, doğalgaza yüzde yirmi zam yapmış, ekmeğe zam gelecek, simit on beş lira olmuş. Amcam torununu göremiyor beş yıldır, gelemiyor torununun yanına Ankara'dan. Ankara'ya gidemiyor. Amcam diyor ki Allah razı olsun diyor. Neye Allah razı olacak? Allah'ın razı olması için komşusu aç iken karnı tok yatmamak lazım. Saraydaki manda yoğurdu, kestane balı yiyor. Buradaki amcam hamdolsun ekmek buluyoruz ya şükredelim diyor. Şükrün bedelini de Yozgat'ın gençleri ödüyor. Yozgat'ı terk ediyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Ekrem İmamoğlu'na adalet isterken sadece Ekrem İmamoğlu için değil. Emeklilikte kademelik bir günden on yedi yıl kaybetti onun hakkı için. Staj ve çırak mağdurunun hakkı için. Mülakatta hakkı yenilip intihar eden çocuklar için. yedi bin iki yüz Bağkur prim günü söz verilip yerine getirilmeyenler için. Askerimiz, polisimiz, gençlerimiz, öldürülen kadınlarımız için yarın Yozgat Cumhuriyet Meydanı'nda olacağız. Bizim niyetimiz bellidir. Biz güzel bir Türkiye istiyoruz. Özgür bir Türkiye istiyoruz. Adil bir Türkiye istiyoruz. Ve her şeyden önemlisi biz Türkiye'de insanca yaşayan, insanca hayatını idame ettiren insanlar olmak istiyoruz. Ve dünyada da başımız dik olmak istiyoruz. Bu iktidar yirmi beş yıl sonra bütün Avrupa ülkelerine Türk gençlerinin, iş adamının giremediği, vizeden eziyet çekip vize alamadığı bir iktidara dönüştü. Hastanelerden rapor alınamıyor şu anda. Gün alınamıyor hastanelerden. Diyor ya Allah, hastaneleri çok iyi yaptık. Hangi hastaneyi iyi yaptılar? altı ay sonra rapor veriliyor, şey gün veriliyor, iki ay sonra randevu veriliyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün bunlara topyekün karşı duruş sergilemek için yarın Yozgat Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. Türk milletini destek vermeye bekliyoruz. İmza kampanyamıza destek vermeye bekliyoruz. Bütün bunları yaparken iktidar hep bize diyor ki iktidarın yancıları hapishaneyi gösteriyorlar, Silivri'yi gösteriyorlar. Sayın Vekilim doğru dedi. Razım, Rasim Ozan Kütahyalı diye bir soytarı memleketi karıştıracak tweet atıyor. Akşam görüntüsü bile yok mahkemeye, karakola alındığına dair. Ama bu memlekette muhalifleri ters kelepçeyle mahkemeye götürüp attığı tweetlerden dolayı iki yıla yakın hapis cezası verip hala gençler hapishanede tutuluyor ve bizi korkutmak istiyorlar. Ben iktidara Yozgat'tan çağrıda yap, bulunmak istiyorum. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olmaya hazırız, razıyız diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.